Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life oynuyoruz. Toca Life'da yemek tariflerini deneyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce hamburger ekmeklerimizi alıyoruz. Ha arkadaşlar, bir de bunları nereden alıyorsunuz derken şu mutfak yerinden alıyorsunuz. Ne? Evim dolu. Taş alayım. Hı. Evim dolu değilmiş, oh be. Korktum aşk olsun. Bakın arkadaşlar, göstereyim. Eviniz dolu diye bir şey çıkıyor. Neyse, biz ilk önce şunu deneyelim. Bir tane tavuk alalım. Bir tane ekmek. Yerine koyalım. Tamam. Şimdi bunları birleştirdikten sonra böyle bir tane hamburger çıkıyor. Yani bunu ben pişirmek istiyorum hemen. Piştiği zaman hemen alırım tabakla. Ha, bir de benim evim çok çok güzel. Çok güzel derken bakın arkadaşlar, evim dolu gördüğünüz gibi. Benim evim çok güzel. Mesela ne diyeyim şey, ben böyle hem tatlıyım hem de güzelim, böyle düşünün. Neyse, o pişene kadar gerçekten pişiyor. Oha, neyse. Şimdi ikinci yemek turumuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bu eti bir de hamburger et ne diyor ben konuşamadım. Neyse, konuşamıyorum. Ve bakın, aa, yanım. Orada bir şey. Ne diyor? Ne diyor ben? Neyse, ikinci tarifimize geçelim. İkinci tarifimiz ise hamburger ekmeğini alıp Ve arkadaşlar markete gelip şu ekmek diyorum ya. Ve böyle bir şey çıkıyor. Helal olsun kardeşim, helal olsun. Hey para. Cüzdanımı ver lütfen. Aç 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 bitmez. Nerede harça harça bitmez lan? Nerede bitti? Paramı yedi resmen. Oo. Yiyip bir daha geliyor. Yiyip bir daha geliyor. Oo. Bu işi sevdim. Evet. Biz bunu pişirip gelelim. Geleyim. Evet, hoş geldim. Hoş buldum. Ay burnum akıyor ya gene. Neyse. Bunu yanına koyduk. İkinci tarifimiz ise hamburger ekmeğiyle peynir. Ay İnşallah tutar ya. Aa, tutmuyor. Nefret ediyorum, nefret. Bakın, markete gidip para ve peynir bir şey alıp böyle bir şey çıkıyor. Ben hemen eve gidip bunu şey yapıyorum. Ve ikinci tarifi bir şey. Ay ikinci diyorum ya. Üçüncü tarifi, dördüncü tarifi bir şey. Bir tanesine daha bakalım. Yatağım çırçırlı. Şimdi ise patatesle ilgili.
Bir tane tavuk. Bir tane de sucuk. Evet. Zaten pişmişti. Pişmişymiş. Şimdi şartalım. Evet, onlar olana kadar biz 7. tarifimize bakalım. 7 arkadaşlar, bir tane tavuk. Ve markete gidiyoruz. Tavuğumuzu aldıktan sonra bunu ve nefis. Ödemeden gidelim. <laughs> Eşeğime merhaba. Hı? Hemen o para vermediğiniz şeyi verin. Neredesin küçük cadı? Neredesin? Neredesin? Gitti. Ve böyle bir şey olmuş. Bunlar da kışarmış. Bunları da koyalım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bildiklerimin hepsini yaptım. Seviyorum. Bye.